Geleceğin tehlikesi olarak beklenen şey artık bugünün gerçeği. 2025'te dahil olmak üzere. Yağış grafiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan veri. Bizim ürettiğimiz veri değil. 2010'da maksimum, sonra düşerek 2011'de çok düşmüş yine ve bu şekilde giderek düşen, azalan ve 2025'te artık tabana oturan bir yağış miktarı. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, değerli Bursalılar, bugün yaşadığımız sıkıntı bir günde, bir ayda ya da 1,5 yılda ortaya çıkmadı. Bu tablo yılların ihmaliyle oluştu. Bu tablo, bugün yaşanan su sorunu bilim insanlarının kuraklık kapıda, önlem alın çağrılarına kulak asmayan, altyapıya yeterli yatırımı yapmayan, Bursa'nın geleceğini umursamayan, günü kurtarmaktan ötesini düşünmeyen, projeleri kağıt üzerinde bırakıp uygulamaya geçirmeyen önceki yönetimlerin eseridir. Şimdi herkes neden sular kesiliyor diye soruyor. Cevap açık, net. Çünkü önceki yönetimler 20 yıldır bilim insanlarının önerileri doğrultusunda gerekli yatırımları yapmadı ve gerekli önlemleri almadı. Değerli arkadaşlar, koskoca 20 yıldan bahsediyoruz. Neredeyse çeyrek asırdan bahsediyoruz. Nasıl olsa Bursa su kentidir deyip büyük bir vurdum duymazlıkla Bursa'yı asla yaşamaması gereken susuzluk sorunuyla yüz yüze bıraktılar. İsalatları geçtiğimiz 20 yılda tamamlanmadı. Dönemin tüm kurum yöneticileri bütün alarm zillerini çalmasına rağmen gerekli adımlar atılmadı. Yıllardır beklenen Çınarcık Barajı isale hattı da aynı hatalı anlayışın ihmaliyle yapılmadı, yapılamadı. Gerçekten onların bu konularla ilgili hiçbir söz söylemeye yüzleri de yok, hakları da yok. Gördüğünüz gibi protokollerle ilgili 2002 yılında tamamlanan Çınarcık Barajı'ndan ki Çınarcık Barajı'na katkı sunan, destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü Hem Nilüfer Barajı sahası, alanı, yani havzası, hem de Doğancı Barajı havzası dar havzalar. Çınarcık Barajı havzası çok geniş. Eskişehir'e, Kütahya'ya kadar uzanan bir havza. Daha fazla su toplama kapasitesi olan bir havzadan bahsediyorum. Onun için emeği olan, katkısı olan, desteği olan herkese Bursalı hemşerilerim adına yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki o projeyi yaşama geçirmişler. Ve 2002 yılında tamamlanan bu proje, bugüne kadar suyun Bursa'ya taşınamaması sadece teknik bir konu değil, idari bir sorumsuzluktur aslında. Bunun adı da vurdum duymazlıktır. 2002 yılından bu yana aslında birçok girişim var. Ancak sonuca ulaşılamamış. DSİ ve BUSKİ arasında isale hattı yapımı için farklı yıllarda, farklı zamanlarda yazışmalar mevcut. Örneğin 2015 yılında, yansıda da görüyorsunuz, 2015 yılında Çınarcık Barajı mevcut içme suyu entegrasyonu sağlayacak projenin 2015 yılı yatırım programına alındığı DSİ 1. Bölge Müdürlüğü'nün imzasıyla BUSKİ'ye bildirilmiştir. Bugün sanayi Bursa'nın toplam su ihtiyacının %15'ini kullanıyor. Paketlenmiş su tesisleri ise içme ve kullanma suyunun %4'ünü kullanıyor. Bu oran artık dikkatle hesaplanmak ve yönetilmek zorundadır. Çünkü kurulan her yeni sanayi bölgesi bu oranın üzerine yeni bir yük daha ekliyor. Bunun bilincinde olmamız ve planlamalarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Son günlerde özellikle su paketleme tesislerinin denetimiyle ilgili doğru olmayan yalan yanlış çeşitli paylaşımlar yapıldığını da görüyoruz. Ancak bu noktada bir hatırlatmayı yapmak isterim. Bursa'da 32 özel su şirketi var. Ve bu su şirketlerinin su kaynaklarını yönetme yetkisi, hüküm ve tasarrufu Mayıs ayı itibarıyla valilik bünyesindeki Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na devredilmiştir. Değerli basın mensupları, Değerli Bursalılar, biliyoruz ki kuraklık sadece iklimin değil, alışkanlıklarımızın da sonucu. Bu nedenle suyu korumak sadece bir yönetim politikası değil, toplumsal bir sorumluluk olmalı. Artık suyu sınırsız bir kaynak gibi tüketemeyiz. Aslında yıllarca doğaya karşı yaptıklarımızın cezasını çekiyoruz ve çekeceğiz de. Onun için tüm planlamalarımızda doğaya rağmen değil, doğayla barışık olmak zorundayız. Bugün alışkanlıklarımızı değiştirmek ve kültürel bir değişimi hep birlikte başlatmak zorundayız. Biz bu konuda yoğun çaba harcıyoruz. Kayıp kaçak oranlarını düşürmek için çalışıyoruz. Hala birçok ilçemizde kayıp kaçak oranları maalesef %50'lerde, %50'lerin üzerinde.